Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nohut böreği tarifimle geldim. 1 kilo yufkamı aldım. Sizler isteğe bağlı olarak yarım kilodan da yapabilirsiniz. Öncelikle yufkalarımızı tek tek açıyorum ve üst üste koyuyorum. Bütün olan yufkalarımızı tam ortasından kesiyorum. Kesmiş olduğum bölümün bir tarafını diğer bölümün üstüne koyuyorum. Sonrasında yufkalarımız yarım ay şeklinde almış oluyor. Yarım ay şeklindeki yufkalarımızı da 3'e bölüyorum ve üçgen yufkalar meydana getiriyorum. Diğer yanda 7 su bardağı haşlamış olduğum nohutlarımızı blenderımızın içine alıyorum. Kapağını kapatıp blenderdan iyice ezilene kadar blenderdan geçiriyorum. Daha sonra nohutlarımızı büyük bir kasenin içine alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı karabiberimizi de koyuyoruz ve hepsini güzelce birbirine geçene kadar karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz nohutlu iç harcımızı kenara alıyoruz. Sonrasında başka bir kase alıyoruz. İçine 1 su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ ve birazcık da tuzumuzu koyduktan sonra güzelce hepsini çırpıyoruz. Yufkalarımızı ıslatmak için hazırladığımız yağlı suyumuzu kenara alıyoruz. Diğer yandan üçgen olarak kesmiş olduğumuz yufkalarımızı tezgaha seriyoruz ve üzerine yağlı suyumuzdan her tarafına gelecek şekilde sürdürüyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz nohutlu iç harcımızı yufkaların geniş kısmında başlayarak böyle bir sıra halinde diziyoruz. Nohutlu iç harcımızı dizdikten sonra yufkamızın her iki tarafından şöyle biraz katlayarak üzerinde katlıyoruz ve sigara böreği şeklinde yufkalarımızı sarıyoruz. Bu sarma işlemini bütün yufkalarımıza aynı şekilde uyguluyoruz. Tek tek sarmış olduğumuz nohutlu böreklerimizi yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içine yerleştiriyoruz. Bütün yufkalarımızı sardıktan sonra tepsiye de dizdikten sonra bir kasenin içine yaklaşık 1 yemek kaşığı yoğurdumuzu koyuyoruz. Üzerine de 2 yemek kaşığına yakın sıvı yağımızı koyuyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz yağlı yoğurtlu sosumuzu bütün böreklerimizin üzerine eşit bir şekilde sürdükten sonra tepsideki böreklerimizi 200 derecede üzerleri pembeleşene kadar pişiriyoruz. Yaklaşık 30 dakika pişirmiş olduğumuz böreklerimiz hafif ılıdıktan sonra servis edebilirsiniz. Lezzeti şahane olan bu nohutlu böreğimizi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.